Merhaba Başak Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz Eylül 2022 ayı enerji okumalarınıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Güneş, yükselen ve ay burcu Başak olan tüm yol arkadaşlarım bu videomuzu izleyebilir ve arzu ederlerse kartlarımızın rehberliklerinden faydalanabilirler diyerek ilk kartımızı çekiyorum. Bakalım Eylül ayında sevgili Başaklarımı nasıl enerjiler kucaklayacak, saracak, sarmalayacak, etkili olacak hayatlarında. Oo, panter ruhu. Gücünüze sahip çıkın diyor sevgili Başaklarım. Tezahür gücünüz, çekim yasası gücünüz çok fazla olacak. Bir yolculuk söz konusu, içsel veya genelde. Ve bir yas dönemi, bir derin bir hüzün dönemi de geçirecek ya da geçiriyor olabilir bazı Başak yol arkadaşlarım. Sevgili Başaklarım, kartlarımız bize der ki Eylül ayı içerisinde panter ruhu, aslında bir panter kadar güçlü olduğunu sen de biliyorsun. İçinde bir yerlerde bunu hissediyorsun. Gücüne sahip çık. Olur olmadık şeyler için gücünü harcama. Enerjini harcama. Olur olmadık kişilere enerjini yönlendirme. Kendine sana faydası olmayacak işler yaratıp oraya enerjini akıtma. Gücüne sahip çık. Buna ihtiyacın olacak. Bir değişim dönüşüm sürecinden geçecek olabilirsiniz sevgili Başaklar. Dolayısıyla panter ruhu size aman ha odağında kal. Gücünü çok fazla oraya buraya hak etmeyen insanlara ya da işine yaramayacak, sana fayda getirmeyecek işlere harcama. Odağında kal. Bunu elbet ihtiyaç duyup kullanacaksın diyor olabilir bazı Başak yol arkadaşlarım için. Eylül ayında kendinizi bir şeyleri dilerken, hatta bunu çokça dilerken hayatınıza çekmek isterken, ona sahip olmak için sürekli tekrarlarken, belki ritüeller yaparken bulabilirsiniz sevgili Başaklar. Bazı Başak yol arkadaşlarım için. Ve çekim yasasından faydalandığınızı da görecek olabilirsiniz. Bazı Başak yol arkadaşlarım adeta akıllarından geçenin önlerine düştüğü, hayatlarına geldiği bir dönem geçirecek olabilirler Eylül ayında. Yani tezahür ettirme, arzuladıklarını, istediklerini, düşündüklerini hayatlarına çekme, hayatlarında var etme, hayatlarına dahil etme yeteneklerinin farkına varacak, belki bunu geliştirecek, bu yeteneği fark edip çokça uygulayacak olabilirler sevgili yol arkadaşlarım. Veyahut da bundan önce çekim yasasını uyguladıkları, tezahür ettirmeyi istedikleri şeyler varsa eğer, bazı yol arkadaşlarım bunun farkındalığını yaşayacak olabilirler. Akıllarından geçen karşılarına gelecek, hayatlarına gelecek, kalplerine gelecek olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Bazı başaklar bir yolculuk başlatacak gibi geliyor. Kartlarımız öyle söylüyor. Bazı başaklar bir yolculuk başlatacak. Bu içsel bir yolculuk olabileceği gibi realde de bir yolculuk olabilir. Gezme amaçlı, iş amaçlı, tanıma amaçlı, sırf biraz kafayı dinlemek, ortamdan uzaklaşmak amaçlı bir yolculuğa çıkacak. Dışarıda bir yerlerde zaman geçirecek. Hatta bu yolculuğu deniz aşırı yapacak da olabilirsiniz sevgili başaklar. Bazı başaklar zihinsel, spiritüel anlamda belki bir yolculuğa çıkacaklar. Neler yaşadım? Belki hayatlarını şöyle bir gözden geçirecekler. Yaşam yolculuğunu gözden geçirecekler. Bir şeylerin farkına varmak, neleri yaptım, neleri yapmadım, bunun muhasebesini gerçekleştirmek. Biraz yalnız kalmak belki. Bir şeyleri alt alta koymak, hesabını çıkarmak, nelere sahibim, nelere sahip değilim. Gücümü yeterince kullandım mı? Bunun muhasebesini yapacak, bunun yolculuğunu yapacak ve bir şeylerin ayırdına varacak olabilir bazı başaklar. Bazı başaklar bir yas dönemi, bir yeis dönemi, derin bir üzüntü, derin bir kayıp hissi yaşıyor olabilirler. Bir değişim, dönüşüm sürecinde olduklarının farkındalığıyla, belki bir yolculukta olduğunun farkındalığıyla sevgili Başak, gücünü koru diyor kartımız sana. Bugünler geçecek. Bir yolculuk olarak al bunu. Geçici günler olarak al bunu. Elbet ay ve yıldız sana gideceğin yolu gösterecek. Değneğin sana yardımcı olacak. Ve sen yapman gerekeni bulacaksın. Hiç merak etme. Şu anda anı yaşa, anda ne yaşaman gerekiyorsa onu yaşa. Yas tutman gerekiyorsa yas tut, üzülmen gerekiyorsa üzül, uzak durman gerekiyorsa uzak dur. Ondan sonra da gücüne güvenerek, gücünü tekrar uyandırarak yeniden bir doğum gerçekleştir diyor kartlarımız. Bu yolculuk kartına çok takıldım ben sevgili Başaklar. Acaba diyorum bazı yol arkadaşlarım için sanki bakın burada kadın hamile gibi, hamilelikle ilgili bazı Başaklar gebe kalmakla ilgili bir süreç geçiriyorlar ve onun sonucuyla mı karşılaşacaklar ve onlar için artık yaşamlarında yeni bir dönem başlayacak, yeni bir yolculuk onlar için yeni bir yaşam yolu mu açılacak? Böyle de bir şey söylemek geldi içimden. Ya da gebe olan yol arkadaşlarım, Başaklar varsa bu yolda ilerleyecek ve her ayı yeniden yenilikleriyle deneyimleyecek olabilirler. Ölüm kartı, tılsım yedilisi, kılıç yedilisi ve kupası. Şimdi baktığımızda bir nihayetlenme. Ancak bu nihayetlenme doğal bir nihayetlenme olabileceği gibi sizin karar vermenizle, sizin bilginiz dahilinde, belki sizin arzularınız yönünde gerçekleşecek bir nihayetlenme, bir sonlanma, bir ilişkinin bitişi, bir işten ayrılma, bir evliliğin bitmesi, bir kayıp, belki İşte para kaybı olabilir, yatırım kaybı olabilir gibi doğal, aslında sizin de farkında olduğunuz, yani bu işten bir şey çıkmayacak ben biliyorum aslında ama hadi devam edelim bakalım dediğiniz bir durum olabilir. Veyahut da sevgili yol arkadaşlarım, bazılarınız için sonlanacağını düşündüğünüz ve artık belki üzerine emek vermeyi, başında beklemeyi kendinize zul saydığınız bazı şeyler bitecek olabilir. Şöyle bir aklım takıldı. Evet, ölüm tılsım yedilisine karşı devam ediyor. O zaman bazı Başak yol arkadaşlarım için şunu söylemem gerekiyor. Bir müddettir emek verdiğiniz bir şeyler, ümitle başında beklediğiniz bir şeyler. Ya çok uğraştım, çok emek verdim, zaman harcadım, para harcadım dediğiniz bir belki yatırım, belki bir girişim, belki bir iş başlangıcı. Hani artık köklensin de meyve vermeye başlasın, gelir getirmeye başlasın dediğiniz bazı şeyler belki nihayetlenecek olabilir. Ölüm kartını burada sizin huzura kavuşmanız olarak, sizin sonuca ulaşmanız olarak da almamız mümkün. Yani bu bekleme eyleminin bitişi olarak da alabiliriz sevgili Başaklar. Yalnız bazı Başak dostlarım için Eylül ayında biraz güvenemeyecekleri, biraz hain enerjilerde söz konusu. Bazı yol arkadaşlarının, bazı kişilerin onlara yanlış yaptığını, arkalarından dedikodular ettiğini, hakkında konuştuklarını, yüzüne gülüp belki arkasından işler çevirdiğini, belki bir ortak daha fazlasına sahip olmak istediğini fark edecek, bunu öğrenecek, bunu deneyimleyecek olabilir bazı Başaklar. Ya da kendileri biraz açgözlü davranacak olabilir. Burada da kartlarımız aman dikkat diyor. Daha fazlasına sahip olmak için elindekileri riske atma. Açgözlülük yapma. Elindekilerin sonuç vermesini bekle de diyor olabilir bazı yol arkadaşlarım için. Ve Bazı başaklar sanki duygusal anlamda güzel bir başlangıç yapacaklar. Bir tanışma olur, bir birliktelik teklifinin size ulaşması olur, bir karşılaşma olur, belki bir itiraf olur. Ama ne olursa olsun duygusal, romantik bir tanışma, romantik bir fırsat, romantik bir potansiyel, yani aşka giden yolda potansiyeli olan bir başlangıç söz konusu olacak Başak yol arkadaşlarım için. Bakalım <clears throat> bu kartlarımız ne diyor? Derken zaman kartı kendini gösterdi. Sevgili yol arkadaşlarım, eğer şu anda kayıpları arkasından, maddi veya manevi kayıpları arkasından üzülen, yas tutan, keder içinde gözü başka bir şey görmeyen Başak yol arkadaşlarım varsa kartlarımız diyor ki sabret, bunlar geçecek. Bunlar senin alman gereken dersler. Sen zaten bunları deneyimlemek için dünyaya geldin, bedenlendin. Dolayısıyla bu süreçlerden geçmeyi kendin kabul ettin. Sabrettiğinde alışacaksın. Bunlar geçecek. Bu hayatının bir dönemi. Dolayısıyla sabredersen eğer her şey değişecek, dönüşecek. Sen de artık daha farklı bir kişi olacaksın diyor olabilir bazılarınız için. Şöyle de bir şey geldi. Bir kaybın, bir acının, bir kederin, bir yas döneminin bazı yol arkadaşlarımı tamamen değiştirmesi, dönüştürmesi de söz konusu. Böyle bir etki de yapacak olabilir. Sanki bu mesaj bazılarınıza gitmeli gibi geldi. Hayat ağacı, bağlılık, birleşme, düzen, takıntı, saplantı. Tam da başaklara göre. Ah. Sevgili başaklarım, Eylül ayında lütfen bu düzen tutkunuzu, bazı takıntılarınız varsa onları geride bırakın. Onları canlandırmayın. Hayatla ilgilenin.
Kendinize emek verin. Bakın tılsım yedilisi emek vermektir. Evet, bir duraklama enerjisi söz konusudur ama arkasında müthiş bir emek vardır, çaba vardır, zaman vardır. Umut, ona bağlanan umutlar vardır. Kendinizle ilgilenin, kendinize, yaşamınıza, mutluluğunuza zaman harcayın. Gücünüzü ayaklandırın, gücünüze sahip çıkın. Sizler güçlü insanlarsınız. Gücünüze sahip çıkın. Gücünüzle birleşin, aklınızla ruhunuzu, kalbinizle amaçlarınızı birleştirin. Sevdiklerinizle bir araya gelin. Aranızdaki bağları güçlendirin. Sizin bir çekim yasası, tezahür ettirme gücünüz var. Onu kullanın. Eğer bir ayrılıktan, bir uzak olmaktan, ayrı yerlerde yaşamaktan doğan bir hüzün dönemi, bir üzüntü yaşıyorsanız eğer sevgili Başaklar, tezahür ettirme gücünüzle yapılacak bir yolculukla, belki bir taşınmayla, belki bir şehir, ülke, vilayet değiştirmekle aileyi bir araya getirecek olabilirsiniz. Bunları hayatınıza çekecek, çoktandır dilediğiniz o şeye kavuşacak olabilirsiniz. Bunları da söylemek istedim. Ve bu sabrettiğiniz bir şey olabilir. Hani çoktandır sabrettiğiniz, olmasını çok istediğiniz bir durumda olabilir. Sizler lütfen kendinize göre alın. Şeytan kartı çıktı. Sevgili yol arkadaşlarım, şeytan kartı en iyi anlamıyla tutkulardan bahseder. Ancak ben burada bazı bilinçaltı korkularından, belki nedensiz çekincelerinizden, endişelerinizden, zayıflıklarınızdan, zaaflarınızdan, belki takıntı ve saplantılarınızdan bahsetmek istiyorum. Zaten bunlar da yan yana kalmış. Sizi mecazen zehirler, sizi güçsüz düşürür, sizi kendine yine mecazen kul köle yapar. Dolayısıyla gücünüze sahip çıkın. Gücünüzü kimsenin boyunduruğu altında bırakmayın. Kendiniz olun, ayaklarınız üzerinde durun. Kendiniz için yaşayın. Kendi hayatınıza emek verin, kendinize emek verin diyor kartlarımız sevgili yol arkadaşlarım. Çünkü bağlılıklar, bağımlılıklar sizleri tutsak ettiğinde kendiniz için yaşayacak zaman kalmıyor.
güç kalmıyor, arzu kalmıyor. Dolayısıyla Eylül ayı der ki sen kendine emek ver. Hadi bir yolculuk yap. Aslında neyi istiyorsun? Neyi gerçekleştirmek istiyorsun? Nasıl biri olmak istiyorsun? Nasıl birine dönüşmek istiyorsun? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Düşün, arzula, iste, bunun için çabala. Evet, biraz zaman alabilir. Sabret, sabredeceksin ama muhakkak kavuşacaksın. Yoluna çıkacak olan, seni yolundan döndürmek isteyecek olan, seni kandırmak isteyecek olan, seni elinin altından kaçırmak istemeyecek olan, bunun için çeşitli entrikalar çevirecek olan insanlar olabilir. Onlara kanma. Sen kendi gücünü uyandırırsan eğer her şeyin üstesinden gelirsin. Yeter ki güçlerini birleştir. Kendi hayatını kendin kur diyor olabilir bazı yol arkadaşlarım için. Kartlar da beni bu şekilde konuşturdu sevgili yol arkadaşlarım. Peki ben şeytan kartını neden seçtim? Aa, çok ilginç. Bakın hiçbir şeye seçmedim. Tüm bunları söylemem için o desteği elime aldım ki diğer burçlara dörder tane tarot kartı çektim. Size bir tane daha çektirtti kartlar bana. Demek bunları söylemem gerekiyormuş. Bunların ulaşması gereken yol arkadaşlarım varmış. Umarım onlara fayda sağlar. Kaynak. Şimdi bu kart dediğim gibi iki anlama gelebilir. Bir, dünyaya dön. Dünya ile bir bütün haline gel tekrar. Kaynakla bütünleş. Yaşamın tekrar ısınsın. Yaşam amacını fark et. Canlan, hareketlen, enerji kat hayatına diyor da olabilir. Bazı yol arkadaşlarım için bu biraz önce saydığımız şeyleri gerçekleştirmek için her türlü kaynağa sahipsin. Zaten ilahi sistemde, ilahi kaynak da sana yardımcı olacak. Onun istediği de bu. Tevekkül ettiğin, sabrettiğin zamanların karşılığı bu diyor olabilir sevgili yol arkadaşlarım. İşte sevgili Başaklar, Eylül ayı rehberlikleriniz bunlardı. Umarım memnun kaldınız. Umarım sizler de kartların rehberliklerinden faydalanırsınız. Her ne olacaksa sizin, sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Eylül tüm güzellikleriyle gelsin sizlere, uğruyla, bereketiyle gelsin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.